Her Yerdeyiz temasıyla Tarsus Fotoğraf Derneği tarafından hazırlanan fotoğraf sunumu ile başlayacak olup ardından Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tarsus Şube Başkanı Avukat Ferdi Aras tarafından şiddet ve hukuk konulu konferans ve akabinde uzman psikolog Merve Tokgöz'ün kadına yönelik şiddetin duygusal süreci hakkında söyleşiyle devam edecektir. Benim bir tek istediğim var siz kadınlardan. Bir kadına daha burada olmayan bu etkinlikten, kadına şiddete yönelik faaliyetler olduğundan haberdar edelim. Mutlaka burada olmayan bir başkasını bilgilendirelim ve bir kadın hakkında dedikodusunu yapmaktan vazgeçelim. Arkasında konuşmaktan vazgeçelim. Bir yerlere, bir pozisyonlara geldiyse gidelim, kutlayalım, yanında olalım. Bu hepimizin ödevi olsun. Bir öğretmen olarak ben bunu hepimizden istiyorum, diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Atatürk ilke ve devrimlerini ve Cumhuriyet'in kazanımlarını koruma, bilimsel düşünme ve sorgulama yetilerini geliştiren, insan haklarına saygılı, çağdaş bir yaşam ve eğitim için çözüm üretmeye ve kamu oluşturmaya çalışan bir dernek. Bu hususta özellikle biz e, maddi durumu yetersiz, başarılı kız öğrencilerin eğitimine katkıda bulunmaya çalışıyoruz, küçük de olsa. Sizlerin de katkıları bizler için çok değerli. Küçücük bir katkı bile onlara gerçekten ışık oluyor. Hepinizi aynı zamanda inşallah bundan sonra derneğimize de bekliyoruz. E, konumuz bugün hepimizin de malumu kadına şiddet. Bugün kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü. Bu nedenle bir aradayız. E, konumuz yine toplumun kanayan yarası şiddet ve özellikle de kadına şiddet. İstisnasız hepimiz, yani çoluk, çocuk, genç, yaşlı, büyük, küçük farkında olmadan mutlaka bir şiddete maruz kalmışızdır. E, bu nedenle şiddet konusunu sizlerle kısaca e, paylaşmak istiyorum. Şiddet konusunda e, toplumdaki yargılar, şiddetin türleri, sebepleri, şiddet karşısında ne yapabiliriz, yasal haklarımız nelerdir, nerelere başvurabiliriz? Tüm bu konuları kısaca ele alacağız. Öncelikle şiddetin kısa bir tanımıyla giriş yapmak istiyorum. Çünkü biz bence şiddetin tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, şiddet denilince ilk başta akla gelen fiziksel şiddet oluyor. Hepimiz hayatımızda, çocukluğumuzdan itibaren birçok yerde, birçok kişiden birçok kez şiddet görmüşüzdür. Ancak bunun farkına varamıyoruz. Çünkü şiddet sadece birine karşı güç kullanmak değil, Bedensel zarar vermek değil, şiddetin birçok türü var. Şöyle ki annesinden babasından hiçbir şekilde evde şiddet görmemiş bir çocuk okulda öğretmeninden, arkadaşlarından, iş ortamında patronundan, evlenince eşinden ya da sevgilisinden mutlaka bir şekilde şiddete maruz kalıyor.
Ben Çağ Üniversitesi'nden mezun oldum ve son dönemde mezun olurken bir Özge Can Aslan e, kadın e, cinayeti vardı. E, Şule Çat, Münevver Karabulut, bunları anmaktan e, an, geçme, geçmemek isterim. Sizinle bugün burada kadına şiddete hayırın duygusal boyutunu anlatmak istiyorum. Beni din, dinlediğiniz, dinleyeceğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kadına şiddet e, boyutu şu şekilde. Türlerimiz. Şurayı Kadına şiddet nedir dediğimizde türleri, kadın ne yaşar, ne ister, ne hisseder, sosyal destek nasıl olmalı, kurumsal mekanizma nasıl çalışır ve e, bizim Tarsuslu kadınlarımızın, e, ressamlarımızın kadın çalışmaları var. Onları sizle paylaşmak isterim. Burada dünyada her yıl bir nokta altı milyon insanın şiddet nedeniyle hayatını kaybettiği tahmin edilmektedir. Şiddet kadınlarda, çocuklarda, e, palyatif bakım gösteren yaşlı bireylerde ve göçmenlerde daha çok ortaya çıkmaktadır.